<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir videoyla karşınızdayım. Bugün Roblox'ta oyun oynayacağız ama nasıl bir oyun biliyor musunuz? Bu oyunu yapay zeka seçecek bizim için. Ben yapay zekaya soracağım. Bakalım hangi oyunları önerecek. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Bu arada kamer, eski kameramı da göstereyim size. Bu pislik bir kamera işte. Çok kötü görüntü kalitesi var mı? Ee, o yüzden telefonumdan çekiyorum. Şimdi şuradan ChatGPT'ye girelim. Bu arada sesleri duyamayacağım, kulaklığım bozuk. Şöyle dur, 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 dur. Login olmak istemiyorum. Şimdi yazacağız ki Roblox'ta bize ilginç oyunlar önerebilir misin? Yazalım hadi. Bakın yazdık, şimdi Enter'a basıyoruz. Tower of Hell. Bunun dediklerini oynarız birkaç tanesini. Şimdi Adopt Me'yi oynamayacağım. Bunu bir çarpı koyacağım. Jailbreak belki. Bakın. Şu Adopt Me dışındakileri oynayabilirim. Şimdi gelin Roblox'u açalım. İlk Tower of Hell oynayacağız.
Bombacıyı da, bombacıyı da ben yanımda.
Evet. Eğer uzun sürerse burayı keserim.
Mahmut e, oyundan çıktı oyunda ama bilmiyorum.
Roblox'un açılması.
Belki de Mahmut'u almayı Ben kime verdim?
Evet, evet. Görüyorsunuz arka plan değişik. Ee, çünkü oturma odasındayım. Bilgisayar oturma odasındayım. Şimdi Roblox açıldı. Buraya Tower of Hell yazalım. Şu gider mi? Tower
Bence üçümüz birbirimizde bölüşecek bombayı. Çünkü ben de yanındaydım, birinden aldım.
Tower of Hell çıktı. Evet, bu oyun bayağı bir zor oyun yani. <laughs> Kazanabilir miyim bilmiyorum. Evet. Yukarıda mıyız lan biz? Ana yukarıdayız. beş dakika kalmış, biz de o sırada yapmaya çalışalım. Aga önümden çekilebilir misiniz? O. Ben burayı yapamam. Ben burayı yapamam. <laughs> Ne oluyor? Yuh. Oyun ilkten zor. Evet. Şu Zıplayamadım. <laughs> Siz herhalde şu anda sesi duyuyorsunuzdur. Ben duyamıyorum. Ya. Hadi oğlum başarırız. Oğlum. <laughs> Nasıl da ölüyor? Evet. Benim bu oyunu yapamayacağım belli. O yüzden Tower of Hell'den çıkıyoruz. Ve yapay zekanın başka önerdiklerine bakıyoruz. Şimdi Adopt Me'yi oynamayacağız. Jailbreak olabilir. Hadi gelin. Jailbreak'e girelim.
Varsa bulamadım diyorum bak. Başladın mı sen de?
Jailbreak.
Ama bana evet.
<laughs> Çok kötü yazdım. Jailbreak. Evet çıktı önümüze. Şimdi giriyoruz. Ben polis mi olsam suçlu mu? Aga ben suçlu olacağım ya. Aa, bahçedeyiz. Nedense bilgisayarım kasıyor. O yüzden grafiklerin ayarlarını kısacağım. Bilgisayarım çünkü e, on üç yıldır, on dört yıl, on üç yıldır falan var. Bu on üç yıllık bir bilgisayar ya da on iki. O kadar eski. Evet şimdi ne yapacağız? Bir kaçmaya çalışacağız herhalde. Yani bir şey diyeyim mi? Hiç oynamadım resmen bu oyunu. Böyle oyunlar hiç ilgimi çekmiyor nedense. Aa bak buradan kaçacağız. Gözükmüyor bile o kadar grafik şey ki. Aa, indiğim an bak düzeldi kasması. Hala kasıyor ama. <laughs> Oğlum bu boru adam, adam midesi gibi bir. Evet. Anam ölüyormuşuz ya. Aa, ölmüyormuşuz. Şuradan hemen bir geçek. Çok hızlı koşuyoruz bu arada lan oğlum. Oğlum nereye gittim ben? Oğlum buradan çıkmış. Prop hell. Allah öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Söylüyor lan. Mecazı kim yazdı? Bilmiyorum. Evet. Yapı yapı ne alaka? Neden adı yapı yapı? Var ya. Şu hapishanedeki yemekler okul kantininden iyi. İçerisi bile.
Var.
Oğlum karakterim elini mi oynadı? Evet. Buradan geçeceğim. Bir yerlerden gidiyoruz işte. Yuppi. Oğlum oyunda düşme de mi varmış? Ha, ha canımız azalmış. Tamam. Hmm. O zaman başka oyunlara bakabiliriz. Şimdi Brookhaven L P oynayabiliriz mesela. Bir de sonradan Murder Mystery bir iki tur oynarız. Ayrılalım.
Bilmiyorum.
Artık saçımı hangi şeyde yapacaksam.
Sıkıntı mı var?
Evet. Şimdi şuralarda falan vardı benim oynadıklarım arasında.
Sil, sildim oraları.
Yokmuş. Aa bak burada.
Bu şey Bozcisa sana oynayan var ya Bozcisa.
Giriyor ve girdi. Evet. Anam yürüyoruz lan. <laughs> Dünyanın en iyi bug'ını buldum aga. Evet, dünyanın en iyi bug'ı. Bu ne oğlum? En son yaptığım karaktere bakın. Ben orijinal karakter yapacağım aga bunu ya.
Ne yaptın?
Neredesin aga sen? Lan benim niye duruşum öyle? Ha düzeldi tamam. Evet şimdi insanları trolleyelim mi?
Oğlum ben E ile ben sana onu E ile verdim diye hatırlıyorum.
<laughs> Adamları arabaya alıp trolleyeceğim. Gel bakayım sen buraya. Hadi binin. Binin hadi binin. Merhaba. <laughs> Birinin evine gireceğim ve patlatacağım. Evet. Burada ne yazıyor oğlum? Oğlum burada ne yazıyor? Ne yazdınız siz buraya?
Ama bana fark etmedi. O yüzden sana ben para verdim.
Jeronziyasyon otuz otuz ne? Tamam şu kızın evine girelim. Kızmış şuradan anladım. Şimdi kilitlemiş. Kilitlediğine göre biz şey yatak alacağız.
Gerçi bugün R'yi
Zaten başka ne yapacaktık ya. Sok bakayım. Böyle sokulmuyor da. Bir şekilde sokuluyordu bu. Bir şekilde sokuluyordu oğlum bu ya. Kapıyı umarım vurmuyorumdur.
yapabilirsin beni gelmedi.
İçeride eğer biri varsa.
Oğlum nasıl yaptım lan ben bunu? Şu tam kafa kısmı içeride olması gerekiyor.
Klasikte ayarlanıyor. Klasikte. Burada ayarlayamazsın. Klasikte ayarlanıyor.
Oğlum nasıl giriliyordu lan buraya? Aha. <laughs> Keriz. Ama bu yeni evlerde tabi bank şu kasa gizli oluyor. Oha. Bu da gizli değil. Bomba nerede? Bomba bomba. Bomba bomba nokta com.
Bir başlatayım. Bize bir on artı versin de olur.
Aldım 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 aldım.
Para görünmez olduktan sonra bir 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 olur gayet ya. Sıkıntı var ya. Ya işte harcalırsam
Kaç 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 kaç.
daha
Kaç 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 kaç. Al şu arabayı aga. Gitsin. Gidiyoruz. Adamın parasını çaldık. Adam diyorum kız.
Benim ben sekten sonra
Evet. Oğlum. Çarpıyoruz. En küçük arabayı almışız. Biz bir de bir ev koyalım. Ev, evimiz olsun aga. Arabana gaz ben al. <laughs> Şimdi eve bakacaksak şundan çıkıyoruz. Ee, ev kameralı.
Gel.
on birinci ev boşmuş ama ben on altıncıyı alacağım. Bruh. Şimdi hangi evi alsam, sevdiğim evlerden biri çok eski bir ev ama ben içeriye girip direkt kilitleyeceğim bunu. Girmesinler içeriye salaklar. Ben evi yakacağım aga. Ben evi yakacağım aga. Al hamburger hepsi pişsin aga.
Onu ben yedim.
Yaşasın. Bomba bile koyuyorum. Bomba remote. Yuhuu! Ev yanıyor. Ev yanıyor muydu lan böyle? Anam ben yanıyorum anam. <laughs> Ben yanıyorum oğlum, ben yanıyorum ben ben. Ev harbiden böyle yanıyordu o zaman. Biz eve bir bomba falan koyalım. Patlatalım.
Tamam, yanmamız zorunda. Artık çıkabiliriz. Şimdi alt tab'lan bakalım. Ee, daha neler olmuş. O Murder Mystery iki. Tabi oynarız. Zaten burada değil miydi Murder Mystery ya? En son oynadıklarında.
Tamam kardeşim
Evet. Evet, şimdi herhalde harita oynayacağız. Hadi bakalım. Masum. Bak be. Bak neye girdim ben. Ben masum olduğum belli olacak şimdi.
Kesin
Beni öldürür.
Ölmedim ölmedim. Tamam. Keşke ben soğuk kalsam.
Be. Güvenli. Tamam, şimdi sen bana yap.
Bunlar katil. Ya bunlar katil demiş.
Güvenliyim bak.
Bunlar katil.
Aga sen katile benziyorsun. Aga sen katile benziyorsun aga. F yapayım ben sana. Güvenlisin. Şurada yumurta var benim. Egg. Tamam, sadece bunu yapmayalım da. Aman katili. Aman katil bizi öldürmesin. Bak bu adam katile benziyor, benziyor. Bak çok benziyor. Bak çok benziyor ya. Ne alaka? Aga beni öldürme ama ne alaka? Bu neden kırmızı?
Güvenlik adamın niye
Oha! Katili bulduk. Katil bulduk. Katil bulduk. Katil bulduk. Katil bulduk lan. Oğlum katil buldum lan.
Bilmiyorum.
Oha katil buldum. Ne? Text form. Evet şimdi bir kazıyoruz.
Evet.
Gidelim. Evet. Biz kazanalım da buna. Gerisi önemli değil. Aa, ne oluyor lan?
Şeyine on tane ok attım.
Nereye kalacak işte. Böyle bir şey ya. Ben de bu beni yukarı yere çıkartıyor sanıyorum. Kötü gibi bir şey. Ana. Buraya sadece açıyor. Kazandık. Kazandık, kazandık. <laughs> Evet, şimdi İnşallah telif yemem bundan. Hep telif yiyorum ama etkisiz telif. Nasıl bir telifse artık e, söyleyeyim size. Ya işte videoya hiçbir etkisi yok. İstersen ses siliyorsun, istersen videoyu siliyorsun. E, ama onların hepsi istersen. E, yani sen para kazanıyorsan eğer YouTube'dan e, o müziği yapan kişiye gidiyor para. Ben ben de para kazanma açık değil. Açmayacağım da. Asla açmam arkadaşlar, söyleyeyim size. Zaten yaşım küçük. Masumuz. Oh my god. Evet. Şimdi bir yeri daha saklanalım. İşçi nokta. İşçi nokta. Burada aldım oyun noktayı. Abi kaldım yanım burası. Bir, iki, burada ya.
Bizim bölümüne doğru yok olmuştu.
Evet.
Bayağı
Şimdi
daha sonra
iki şeye gireceğiz dedim ama bir tane daha oyuna girebiliriz. ChatGPT'ye soralım gelin. Tah.
Neredesin? Kime verdin? Kime verdin?
Evet.
Söyledin onu, evet. Theme Park Tycoon iki. Bakalım bir nasıl bir oyun ya. Ama bundan sonra video bitecek. Devam et değildi. Şuradan.
Evet, bazısı satıyor abi.
Evet. Theme Park. Ha, ben bunu biliyorum ya. Niye yüzüm daha aşağıda? Çünkü bildiğin mindere oturuyorum yani. Minder değil de. Bildiğiniz şöyle bir koltuğa oturuyorum. Oturma odası var da burası ondan öyle. Şimdi Resume Game. yirmi altı gün önce mi? Oğlum ben ben o zaman oyuna girmedim ki. Çok önceden girdim. Bir yıl falan önce. Oo, ben bu oyunu sevmiyorum ki aga ya. Neyse. Close Roblox. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hepinize bay bay.
Bilmiyorum ben.
Kamera kapanmadı. Heh, bay bay şimdi.